Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Gebeliğimizin otuz ikinci haftasına geldik. Bebeğimiz bu hafta kırk üç santime ulaştı ve boyu, e, ağırlığı da bir kilo sekiz yüz elli gram oldu. Bakın elde tuttuğumuzda şöyle avuç içerisinde artık zor sığıyor demiştik. Yaklaşık şu kadar oldu. Artık yeni doğan boyutuna gelmeye çok çok hazır. Bu haftalardan sonra özellikle son bir ayda haftada yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram alacak. Hani hala bebeğin bir sekiz yüz elli ama doğumuma daha bir buçuk ay kaldı. Bir buçuk ay kaldı. Ne zaman bunu üç, üç buçuk kilo olacak, bu boyuta ulaşacak diye endişelenmeyin. Son haftalarda çok daha fazla kilo alarak o doğması gereken normal kiloyu yakalayacak. Ortalama kırk üç santim bir kilo sekiz yüz elli gram dedik. Burada kilolar, ağırlıklar bizim gelişmede kullandığımız hesaplar. Ultrason cihazlarında zaten kayıtlı olan bunlar, ağırlıklar. Herhangi bir sıkıntı varsa haftasına göre küçük veya büyükse doktorunuz zaten bunu ultrason ölçümlerinde görecek ve sizi uyaracak ve takibi alacaktır. Dolayısıyla ne, ne kadar olduğunu bilmek için aklınıza tutabilirsiniz ama lütfen bunu karşılaştırma için kullanmayın. Aynı haftadaki bir arkadaşınızla ya da internet ölçümlerinde ya da benim burada anlattığımla kıyaslamak için kullanmayın. Çünkü çok farklılık arz edebilir. Yapan kişiye göre artı eksi dört yüz gram oynayabilir. Dolayısıyla burada önemli olan doktorunuza haftasına göre normal mi, gelişimi normal mi deyip yanıt almanız yeterli. Ben burada niye özellikle anlatıyorum? Bu bir eğitim amaçlı video olduğu için kafanızda canlandırabilmeniz için sizin için en iyisini bebeğin haftasına göre kaç gram olduğunu ve bunun uygun olup olmadığını ancak doktorunuz bilebilir. Peki ne değişti başka bu haftada bebeğimizde? Ee, şimdi normalde anne karnında bebeğin etrafında bir sıvı var, amniyon sıvısı var demiştik. Ne oluyor? Bunu hem soluyor hem yutuyor hem de dışarıya veriyor. Yani bebek akciğerlerini ve bağırsak sistemini oluşturduğu fonksiyon görür hale hemen hemen getirdi, tamamladı. Bunun pratiklerini yapmaya başlıyor anne karnında. Bunu nasıl yapıyor? Solunum hareketiyle karın boşluğunu, göğüs kafesini, e, diyafram aşağı çekerek açıyor ve tekrar kapatıyor. Şu hareketi yapıyor ve siz bunu ultrasonda görebilirsiniz. Doktorunuz bunu görüyor ve solunum hareketinin olduğuna karar veriyor. Özellikle bu haftalarda doğuma yakın bebek bunu çok daha sık yapıyor. Ne yapıyor? Bu hareketi yaparak içeri sıvıyı alıyor ve sıvıyı veriyor. Niye bunu yapıyor? Bu hazırlıkları yapıyor ki doğduğunda aynı şeyi yaptığında bu sefer o anne karnında almış olduğu sıvıyı ilk nefeste verecek ve sıvı olmadığı için, doğduğu için artık havayı çekecek. Ve böylece bebek soluk alıp vermeye başlayacak.
Burada solunum hareketi niye bu kadar önemli? Bebeğin anne karnında iyi olduğunu gösteren en önemli testlerden biri. Yani bebeğin göbek kordonundan yeterli oksijeni aldığını, keyfinin yerinde olduğunu, içeride hiçbir stres veya sıkıntıda olmadığını gösteren bir bulgu. Ultrasonda her zaman görülmeyebilir ama eğer doktorunuz şüpheleniyorsa yaklaşık en az bir yirmi dakika buna bakacak ve solunum hareketini görmeye çalışacaktır. Peki onun dışında cilt altı yağ artık e, oldukça belirdi. Bu cilt altı yağ dokusu neye yarıyor? Bebeğin ısı e, mekanizmasını düzenliyor ve enerji depolarını e, sağlıyor ki bebek doğduğunda bununla beraber doğsun diye. Ve bu cilt altı yağ dokusu oluştukça da hani böyle bebek kırış kırıştı ya cildi. Artık o iyice hafifleyecek, daha gergin bir cilt olacak. Çünkü altta daha artık yağ dokusu var, yanaklar daha belirgin ve daha sevimli bir hal aldı. Peki ultrasonda nasıl görünüyor? Cilt altı yağ dokusu böyle oluştuğu için ultrasonda da artık bebeğiniz oldukça böyle yanakları olan güzel bir bebek görüntüsünü aldı. Böyle anlamlı olmayan hareketler yapabilir. Bunu gülümseme diye görebiliriz veya yüzünü buruşturma diye görebiliriz. Ama tabii bunları bilinçli yapmıyor. Bunlar öğrenilmiş davranışlar ama yine de biz öyle olduğunu düşünebiliriz. Hiçbir mahsuru yok. Peki karnınızda ne kadar? Gördüğünüz gibi gitgide seviye yükseliyor artık. Bu haftalarla itibaren, itibar ilk, yani son üç aylık doğuma yakın dönemde e, yükseldiği için diyaframınızı da yukarı alacak ve akciğer kapasitesini azaltacak. O yüzden solunumla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, bu hafta ile ilgili makaleler olarak şunları e, yazdım. Rahim içi gelişme geriliği nedir? Bebek haftasına göre küçükse bu rahim içi gelişme geriliği midir? Yoksa bebek küçük olduğu için mi böyledir? Nasıl ayırt edilir? E, Bebeğin sinir sistemi gelişimini anlattım. Gebelikte yine çok sık görülen hemoroid, basur olmayan bir kişide gebelikte çıkabilir, olan birinde gebelikte artarak seyredebilir. Bu bağırsaklarla ilgili, gebelikte değişen sindirim sistemi mekanizması ile ilgili bir şey. Onun dışında e, bebek rahimde nasıl duruyor? Ters, düz, makat ne demek? Bunu anlatan bir video yaptım. Ve yine yeni doğan sünneti erkek bebeklerde sağlıklı mı? Bunu bir e, ürolog arkadaşımla görüştük. Bununla ilgili videomu da izleyebilirsiniz. otuz ikinci hafta şöyle önemli bir hafta, unutmamanız gereken bir hafta. Çünkü eğer kamuda çalışıyorsanız veya sosyal güvenlik sistemine dahilseniz otuz ikinci haftada artık doğum iznine ayrılmanız gerekiyor. Eğer kendinizi iyi hissediyor ve çalışmaya devam edebilecek gibiyseniz bu haftada doktorunuz size çalışmasında sakınca yoktur diye rapor verecek ve otuz yedinci haftaya kadar kendinizi iyi hissederseniz çalışabilirsiniz. Ama otuz yedinci haftadan sonra çalışamıyorsunuz. İsteseniz de iş yeri sizi çalıştıramaz, ayrılmak durumundasınız.
Kullanmadığınız bu süreyi, yani otuz ikide başlamış hakkınızı otuz yediye uzatıp o haftaya kadar çalıştıysanız bu beş haftayı doğum sonrasına erteleme hakkınız doğuyor. Ee, birçok kişi eğer kendini iyi hissediyorsa bunu tercih eder ki bebekle daha çok vakit geçirsin diye. Buna doktorunuzla beraber nasıl hissettiğinize göre karar veriyorsunuz. Ama ayrılmayacak da olsanız otuz ikinci haftada sakınca yoktur raporunu almanız ve sisteme girilmesi gerekiyor ki sonra haklarınızdan yararlanabilirsiniz. Bu haftayı atlamamak lazım. Evet, biz otuz ikiyi bitirdik. Bakalım otuz üçüncü haftada bizi neler bekliyor.